Haziran yazın ilk ayıdır. Baharla arada bir kışa dönüşler olsa da Haziran sağlamdır, sıcaktır. Yazdır. Haziran'da nice güzel insanlar doğmuştur. Ama Haziran'da nice de güzelim insanları yitirmişizdir. Kapıyı Nazım Hikmet açmış, sökün etmiş arkadan diğerleri.
Nazım Hikmet. O sabah
3 Haziran yani.
erkenden kalkıyor. Her zamanki gibi. Tuvalette, mutfakta, salonda oyalanacağı kadar oyalandıktan sonra Vera nereden nereye geçtiğini kıpırtısıyla, ayak sürtüşleriyle izliyor. Doğal olarak yattığı yerden. Kulağı buna alışmış. Bir yandan da şekerliyor. Sabah uykusu tatlı.
Bir şey bekliyor değil mi?
Çok şey bekliyor. Bu fırtına öncesi beklentisi.
Peki o sabah ne bekliyor?
Anlatılana göre kahve yapmasını, kahvaltı hazırlamasını falan. Derken birden kesiliyor kıpırtısı.
Nerede?
Anlatılana göre bu buraya doğru, bu kapıya doğru geliyor.
Peki Vera ne yapıyor?
Vera yattığı yerden bir gözüyle onu izlerken bir gözünü bir kıymık açıp saati görüyor. Bu dalgıdan sıyrılıp kendine geldiğinde ayak seslerinin duyulmaz oluşundan tam 20 dakika geçmiş.
Nasıl böyle kesin konuşuyorsun ya?
Vera öyle dalmış. 20 dakika geçtiğini bile anlamadı.
Nazım geliyor kapının ardına. Kapıyı açıyor ama çok açamıyor, üstü çıplak. Kapının dışında böyle yarım saksı biçiminde bir posta kutusu var. Oraya doğru elini uzatıyor, değil mi?
Nazım. <laughs> Bu Nazım'ın anlatılanlara göre sabahleyin ilk işi penceresini açması. Bahçeye, güneşe, dünyaya, bildik ve bilmedik bütün insanlara.
Nazım eliyle postayı yoklayacak. Fakat tam uzanmışken bir tek gazeteye, mektuba tam eli değerken
Tüm mektuplar saçılmış kalmış buraya.
Çünkü tam o sırada olmuş. Tam elini mektuplara, gazetelere değdirip onları tam içeri alırken.
Böylece penceresini dünyaya ve insanlara açarken, onu eli onlara değerken, teşekkürlerle, selamlarla kucağı doluyken birdenbire tırpanla biçilmiş gibi çözülüyor dizleri. Su diyemeden, veya diyemeden.
Nazım şöyle bir dönüyor, elinde mektuplar ve gazeteler. Sırtı kapıya değince kapı kapanıyor. Sırtı kapının deri kaplamasından sıyrılarak yere doğru çöküyor. Bacakları açık, iki kolları yanda, mavi gözleri yarı açık. Bohemya'da hemen hemen sınır üzerinde Františkovi Lazni denen kaplıca şehrinde gökyüzü sıcak bulutlarla yüklü. Havada ıslak bir ten kokusu. Buğulu bir hamam camından sızıyor ışık. Kırmızı gül kokusuyla karışık. Františkovi Lazni'de yürek sancılarına kısırlığa şifa şakır şakır su. İşte ağaç, uçsuz bucaksız ağaç. Hani neredeyse bastığın her yerden kükürtlü kalsiyumlu bir kaynak fışkıracak. Yahut geniş bir kayın, yeşil mi yeşil, ak mı ak. Gezdim Üç Zambak Oteli'ni. Çek şairim Nezval'e göre ihtiyar Goethe burada bir yazım masasında sabahlamış. Kaç kere, kaç kere masaya eğilen başını yaz şafakları okşamış arkadan. Hangi senede? Nezval bunu kesinlikle bilmiyor. Şey diyor, 1805 diyor. Yok yok, 1800 ya da 1807. Ama başka bir tarihi ikimiz de çok iyi hatırlıyoruz. Sırtı beyaz haçlı tanklar geçti Üç Zambak Oteli'ni ve üst katta bir masa devrildi.
Hapisteydim o zamanlar İstanbul'da. Tanklar geçti Varşova'dan, Paris'ten, sırtında beyaz haçları. Çankırı'da hapisteydim. Moskova önünde göründü tanklar, karın üstünde. Bursa'da hapisteydim. İnsanlar tanıdım. Ömrüm boyunca asfalt, taş, toprak, yağmurlu, güneşli, geniş, dar, birbirinden uzak ama çok uzak sokaklardandılar. Başka başka ağaçların gölgesinde dinlenmişlerdi. Kimi kurulu saat gibi işlerdi dakika şaşmadan, kimisi dalgacı Mahmut. Kimi tohum gibi tepeden tırnağa umut, kimi ninniler gibi yumuşak. Hangi dilde söylenirse söylensin. Kimi kırmızı biber gibi acı, kimi inatçı, hocanın eşeği gibi. Kimi cimri, kimi cömert, kimi kadınlara düşkün, kimi cigaraya. Gençleri vardı. Az önce yakılan ateş gibi genç. Toprak gibi ihtiyarları vardı, toprak gibi akıllı ve uslu. Tek kelime Rusça bilmezdi çoğu. Haraşo'dan başka, belki bir de Tavariş. Ama 1941 kışı, o kış, Moskova önünde tanklar görüldüğü zaman, tanklar karın üstünde, kanını akıtmaya hazırdı bu insanlar. Kapısından bir kere bile girmedikleri o ah büyük şehir için. Düşlerinde gördüler onu. Bir yapı yeri, ne başı var ne sonu, iskeleler, vinçler, kum gibi insan. Düşlerinde gördüler onu. Bir kızıl meydan, altın kubbelerle örülü, ortasında bir türbe, türbede Lenin. Partizan. Uyandılar, uyandılar, gözleri yaş içinde. Dayanılmaz acıydı. Bu şehri düşlerinde gördü onlar. Pembe, beyaz çiçek açmış kocaman bir elma ağacıydı. Benim için bu şehir sade düşlerin şehri, bir umut şehir değil. Yazın seher vakitleri açık denizlerde tan yerlerinden seyredilen anlaşılmaz bir bulut şehir değil. Ben eski Moskova'dayım, eski İstanbul'da olduğum kadar. Krasnaya Presnya'da bir fabrika vardı. Orada çıktım ilk defa huzura. Şiir okudum. Ağır elleri dizlerinde, gözlerinde şefkatli sabırları, Türkçe bilirlermiş gibi dinlediler beni bir 45 dakika ve alkışladılar. O gün bugündür ne zaman bir parça burnum büyüse çeker kulağımı bu alkış sesi, beni kendime getirir.
Henüz değiştirmemişti Puşkin yerini. Yine böyle omuzunda pelerin, yine böyle baş açık, yine böyle siyah uzun, böyle akıllı, böyle mahzun, kibar bir Petersburglu gibi şıktı. Ben haftada birkaç kere sabah erkenden yahut akşam üzeri koltuğumda büyük kitaplarımızdan biri ayçiçeği çekirdeğiyle doğru avurdum. Yakında bir sıraya otururdum. Sağdan ikinci sıraya. Kışları taze taze kar kokardı, yazları serin serin yaprak. Bir de buranın bir özelliği vardı. Kitabımı açarım, kutuda derste anlamadıklarım orada girerdi zihnime şıp banarak. Bir avlu vardı Arbat Meydanı'nda. Tuğla duvarlarında kışın geceleri kat kat sıcak sıcak yanar turuncu mavi altın pencereler. İstanbullu bir delikanlı avluda titrer, titrer saatlerce avluda ve Tamara'nın gölgesi gider gelir mavi pencerede en yukarıda. Bu şehir benim şehrim. 19 yaşımda girdim Kiev garından 3 saat rotarla. Kasketli bir adam gördüm gözümün önünde hala. Ya duvarlardaydı, afişlerin birinin içinde, perondaydı yahut altında kırık camların. Ama nerede olursa olsun bir baş üstündeydi öteki adamların. Rahatça dayanmıştı bir balyoza. Yaklaştım bir iki adım, kapağımı çıkardım. Şehrin yeni efendisini selamladım. 1922'li yıllardan o yıl. Hey hey gençlik hey hey. Yüreğim suda kıvıl kıvıl. Boşluk, loşluk da vurmuş şarap gibi başa. Batum yoluyla gelmişim Anadolu'dan. Bir sualciğim var Lenin yoldaşa. Hasan İzzettin Dinamo'nun bir kitabı var ya, Ateş Ormanları Arasında. Kitap ölümünden sonra yayınlanmış ve gezi günlerinde yaşamını yitirenlere adanmış. Toplumcu edebiyatımızın özgün ve yürekli ismi Dinamo'nun bu şiirini 14 yaşında Egemen ezberledi. Şöyle okuyor.
Ben o günlerin çocuğuyum işte. Ben Yaralı Hasan. Geçtim Semender gibi ateş ormanları arasından. Ondan açlık düşmanıyım. Ondan savaş düşmanı. Ondan oldu yaşayışım boyunca yerim gözyaşımın yanı. Ondan oldu bahrım, evrensel barışın vatanı.
Doğduğu toprakların zorluğu, hastalıklar, erken ölümler, göçler ve savaşlar içinde büyüme gerçeği onun bir savaş düşmanı olmasını şekillendiren tarihsel süreçler. Ne diyor o Kara Yara şiirinde Egemen?
Kara yere giren yarım milyon ölü. Vatan, bin bir yamalı giyneği içinde taşı toprağı altın şehirlere doğru tozlu gurbet yollarına diziliş. Vatan bir lokma ekmek parasına 18 saat iş. Vatan iş bulmak için karnının kapısını aylarca mühürleyip fabrika kapılarında nöbet bekleyiş.
Ağzına sağlık. Bir sohbetinde Ahmet Arif kendi kuşağının yaşadığı acı ve zulümleri yaşamayalım diye onca ezaya cefaya katlanmış olduğunu söylemişti. Sonra benzer sözleri mektuplarından birinde de görmüşüz. Zaten yaptığımız ne ki? Kimsenin karnında açlığı, ayağında yalınlığı, sırtında çıplaklığı kalmasın diye ömrümüzden bir parça vermek. Hepsi bu. Ahmet Arif sadece Diyarbakır'ın değil, tüm halkının abisi Ahmet Arif.
Beşikler vermişim sevgilim. Salıncaklar, hamaklar. Havva anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım. Bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler, gölgesiz. Selam etmişim dostuma, dayatmışım. Görüyor musun? Ne çok severim bir bilsen. Köroğlu'nu, Kara Yılan'ı ve meçhul askeri. Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl <laughs> gülerdi. Bilmeni mutlak isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada.
Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez bir cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun?
Bu akşam burada Orhan Kemal'i anlattılar. Orhan Kemal'in bu toprakların insanını nasıl yakından gözlediğini, onlarla nasıl soluk aldığını, onların nasıl yanında olduğunu. Böyle bakmak, böyle yazmak ve yarına böyle belgeler bırakmak. Orhan Kemal gerçekten Türkiye'de ezilenlerin büyük destanını yazarken bir yandan da küçük insanların o küçücük duygularını anlatan yazılar yazmış. Hatta çok da güzel bir şiiri var, değil mi? Ne diyor Hatice şiirinde?
Hatice düşünde gördü. Eloğlunu dün gece yüzüstü. Anasını çağırmadı. Yerden bir taş alıp "Dert soyka!" diye bağırmadı. Uyandı sabaha yakın. İki yanına baktı. Koltuk altları ıslaktı. Yorgan kayıvermişti bacaklarından. Hatice demet taşıyor yine. Gün alabildiğine kuru. Gün alabildiğine sıcak. İnsan bunalacak. Hacı leylekler dolaşıyor tarlada. Hatice kıymetini anladı eloğlunun. İleride harmanda Murat düven sürüyor. Terli yüzü kara yağız. Terli yüzü yuvarlak. Kopmuş Mintanının düğmeleri, gerdanı, göğsü yaş, kınları parlak. Yine girse Hatice'nin düşüne. Hatice bugün demet taşıyor Murat'a. Murat ona baktıkça bir tay gibi kancıklaşıyor. Hatice, gün alabildiğine kuru, gün alabildiğine sıcak. İnsan bunalacak. <laughs> Hacı leylekler dolaşıyor yine tarlada.
Bizim burada bir müzisyen oluyordu biliyorsunuz hep böyle. Müzisyen gitti gene Budapeşte'ye. Fakat giderken de işte bu Ahmet Haşim'den bir tane şarkı bıraktı. Samet, versene o şarkıyı.
Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi sonsuz iri güller.
Ah güller, güller! Ne demiş Ahmet Haşim? Yorgun gözümün halkalarında fecr oldu nümayan. Güller ki kamıştan daha nalan. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını eder ömrün ilan. Kuşlar mıdır onlar ki her akşam alemlerimizden sefer eyler. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam. Üstümde semayı kavsi mutassam. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam.
Haziran'da bizi bırakıp gidenlerden biri de Cahit Zarifoğlu. Bir toplantıda şöyle bir konuşma yapıyor Alman Kültür Merkezi'nde. Konumuz şiir diyor. Fakat ben bu konuyu daha geniş bir alanı, edebiyatı da göz önünde tutarak ele almak istiyorum. Çünkü edebiyatın her dalı diğerleriyle bir arada düşünülünce daha açık seçik bir anlamda önümüze çıkarlar. Yolları, metotları birbirinden ayrı da olsa temelde öyle ortak yanları var ki bu bakımdan onları birbirinden ayırmak hem doğru değil hem imkansız. Sanat insanın sesidir. O kendi sesini duyururken aslında yalnız kendi sesini duyurmuş olmuyor, bütün insanlığa, özellikle kendi toplumuna da sözcülük etmiş oluyor.
Susuyor, sessizce, aşkla ilerliyorum. Milletim, bileniyorum. Devirmeye, devirmeye, safhası beynime üleşen elleri, karnımın üstünde bileşenleri. Bundan böyle yetinmeye hevesli yüreğim. Sanatsever halkımıza duyurulur. Aklım eski izlerde şimdi. İzlemek bir geniş, bir kendine dönüp, bir en ileriye yol demek. Usulca kalkıp gelene. Dur ki çevrileceksin. Toydun, cesurdun. Gençtin atıldın, bilmezdin atıldın. Kabuğu oydun, oydun, kabukta kaldın. Sis iner örter mermeri, ağacı, binayı. Sis kalkar kalkmaz görünür mermer, ağaç ve dev. Bu kadınlar dev midir? Yatak özlemez gövde midir? Gül açar boyunlarında, kol kola girip bağırdıklarında, bomba düşmüş gibi deprenir toprak konuştuklarında.
Evet, geldik son şairimiz Kemal Özer'e. Cemal Süreya Kemal Özer için bir takım satırlar yazmış. Diyor ki, Azimkar Sokak, No 13, Aksaray. 1957'de Kemal Özer'in adresi böyleydi. Aradan 27 yıl geçtiği halde aklımda kalmış. O yıllarda belleğim çok sağlamdı. Bugün çok kişiye göre sağlamdır ama eski durum yok artık. Adresleri, telefon numaralarını bir yere yazma gereği duymazdım. Belki de tanıdığım kişilerin, bildiğim adreslerin, telefon numaralarının o günlerde daha az oluşundandır bu. Ne olursa olsun bellek zamanla zayıflayınca, yükünü çekmemeye başlayınca bu kez kişi bir şeyi not etmeye başlıyor. Notlar başlayınca da bellek ayrıca bir körelme sürecine giriyor. Belleğim, ey incelikli kadırga! Kemal Özer'in Düşün dergisinin Ekim 84 tarihli sayısında şiirinde bir sıcaklık buldum. Öyle çok özgün bir şiir diyemem ama nasıl anlatmalı bir dolaysızlık var Kemal Özer'de. Bir tazelenmenin ilk salkısı gibi geldi bana. Gerisini bekleten hiçbir şey yabana atılmaz. İsmail Uyaroğlu'na da okudum. O da aynı kanıda olduğunu söyledi. Kemal Özer sanki kişisel bir yol ayrımında şiirin iki ayrı evresini bir kavşağa getiriyor. Şattül Arap tadı var bu şiirde. Kemal Özer kendisi bilmez belki ama son yıllarda soğuk şiirin Türkiye'de temsilcisi gibiydi. Soğuk diyorsam sıcağın karşıtı soğuk değil. Soğuk şiir 73'te 4 Marksçı şairin Fransa'da başlattıkları bir şiir akımı.
Gerçeği çırılçıplak soğuk bir katılıkla ele alır ve her türlü retorikten kaçar ve güncel siyasal konular içinde devinir. Kemal Özer'in günceli ve siyasalı birleştirmek isteyen şiiri de bu planda göründü. Yine de ondan doğrudan siyasal konu değil, siyasal katsayı artabilecek hayat görünümleri öndeydi. Hey Kemal ey! Şimdi başladın yaşamı savunmaya, daha doğrusu yaşamla alt üst olmaya.
Seni anmakla çoğalıyorum. Korkak değilim. Umutsuz değilim bundan böyle. Değiştirdim. Sana yaraşmayan günlerimi bir bir. Sana yaraşmayan ne varsa bir bir çıkartıp attım. Yeller esiyor şimdi o büyük karanlığın yerinde. Geldim. Geldim. Kutsal bildiklerimi yeniden tanımladın. Ülkemi bir bakışta bağladın güzelliğine. Ellerimi en ulaşılmaz yerlere ulaştırdın. En gizli denizlerini açtın gemilerime. Sensin artık adı bir dönülmezliği çağıran, kelimeleri kutsal kılan şiir. Kemal Özer.
Haziran'da çok güzel insanlar getirmişiz. Bütün buradaki toplantımızda herkes onları anlattı. Anlatılmayan da çok çok şey var tabii ki. Onları anlatmakla bitmez. Ama ne iyi ki güzel bir sendikamız var. Bu büyük edebiyat tarihimize sahip çıkıyor ve onu hep bizlerle buluşturuyor, anlatıyor. Evet, Tiyatro Simurg oyuncularını sahneye çağırıyorum. Çok teşekkürler. Sevgiler.